Allah Allah. Ben bayağı bekliyordum, bir dinliyordum hala yani.
Öbür tarafa devrilmedi.
İşte N C gören masum köylü.
Anahtarı mı kırdın?
Ya bu oğlum boşuna mı şey yapıyoruz biz burada? Ama bu hala girmiyor ha. Fark ettiysen.
Depoya soktunuz onu.
Amca sen beni...
Ve
He, depoya soktunuz.
Allah Allah.
Adam hala kontak arıyor ya. Hala <laughs> uzatmış kafayı bakıyor, kontak arıyor.
dur bir saniye.
Resul, meşhur oldum YouTube'da.
Ben de ondan biliyor musun?
Direksiyon çevir azıcık sola. Ha.
Kendin yapamıyorsun, bana şey yapmışsın amca.
Hayır, direksiyon şey yapmıyorsun ki.
Basabilir miyim şimdi?
Kamyon geliyor.
Bas. Viteste.
Biliyorum.
Sesleri de aç be.
Yok şimdi sislerle işimiz yok.
Önünü gör bari.
Vallahi. Kamyon geliyor, bekle ya da git.
Ulan buradan gideceğiz. Döneyim mi buradan?
Dönerken düş düşme şansım var.
Orada ya zaten zaten bunda düşersen dönerken düşersin.
Arabaya çarpma.
Tutamazsın motoru.
Ben burada B M C ile iş yapmış adamım.
Ama girmeyesin paldır küldür.
Sağdaki arka fren ha.
Bak bak doğru doğru gidiyor.
<laughs>
Ben gibi bisiklet.